Sevgili dostlar, bugün Aygır Şelalesi'ndeyiz. Konya Bozkır Karacahisar köyünde. Betül'le beraberiz. Betül, Aygır'a ne diyeceksin Aygır'ın hakkında? Buraya piknikçiler gelsin mi? Piknikçiler gelsin mi buraya? Ziyarete gelsinler mi buraya? Heh. Bana bak bakayım. Bir. Şimdi senin kanaldaki abonelerine ne diyeceksin buradan? Selam iletecek mi? Hadi bakalım. Abonelerimize selam söyle bakayım çabuk. Hadi. Bir de, bir de ne diyecek? Bir de gel, gel. Gel dedem bakayım.
Dedemin kanalına abone olun.
Yasin, eşim. Aygır hakkında ne diyeceksiniz?
Ay, Pınar cennet cennet. Denizi de burada, gölü de burada, şelalesi de burada. Yeşilliği de burada.
Gelsinler mi piknik için buraya? Pikniğe gelen olsun mu buraya? Gelsin mi millet?
Burası, burası bir Karadeniz, Karadeniz.
Karadeniz'den de öte. Maşallah.
Daha da, daha da güzel, daha da güzel.
Her taraf baksana. Yemyeşil. Betül daha bir güzel maşallah. Yasin öyle. Yasin sen ne diyorsun?
Peki düşen.
Bir şeyler söylemeye çalış.
Aşağıya düşen, aşağıya, aşağıya.
Burası çok güzel. Doğayla baş başa kalmak isteyen, piknik yapmak isteyenler yapabilir.
Aç.
Ama bir şey yok.
Kilisenin kanalına da abone olabilir.
Betül, Betül, şöyle bak, aşağıda.
Ben de alıyorum. Hadi bana bak. Fethiye'de Köyde Hayat kanalının
Betül, Betül,
halası.
Betül, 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 Betül.
Maşallah doğaya baksana doğaya.
Hayır.
İki kız kardeş.
Gel gel.
Arkadaşlar yürüyerek de çektiğim için biraz sallantı yapabilir. Maşallah suyun sesi de güzel. Bayağı piknikçiler de var burada. Hmm, hava da güzel.
Abonelerimize Karacahisar'dan bolca selamlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim eşim.
Tanıdık tanımadık herkese selamlar.
Bu da kaynanam.
Şurayla bir gitti.
Tamam da bana neyini çağırıyor sanki o mu almış da Ahmet aldı gene de.
Şurada.
Murat bir kuruş beş, beş kuruş
Burası mescit.
Dağlara taşlara, dağlara taşlara.
Lavabo. Arkasındaki.
Burada şeyde Mustafa, Mustafa döver
Arkadaşlar, buraya herkesin gelip pikniğe gelmesini tavsiye ederim. Cumartesi pazar burada dolar. Bu yasak olmasına rağmen görüyorsunuz her taraf arabadan geçilmez.
Herkes bir şey, herkes bir peşimizden konuşuyor. Evde bakın yaptığını evinizi dedim ya, yaptığını.
Bura bin sekiz yüz rakamlarda aşağı yukarı. Torosların eteği. Antalya tarafındayız.
Evine öyle çekmiş. Evine böyle çekmiş.
Gelen de araba bizim araba. Ne yazık ki duvarlara böyle yazı yazıyorlar. Yani insanlarımız gerçekten yani zarar vermeyi çok seviyoruz yani. Elhamdülillah. Buz gibi maşallah var yani. Maşallah var, buz gibi.
Arkadaşlar, şimdilik çekimimizi burada sona erdiriyorum. Bir başka yerde, başka çekimle beraber olmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sayın abonelerim, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi beklerim yani.